Pelin Su, küçük bir kızdı. Annesi ona bir sürü şey öğretmişti. Mesela evdeki işlerde yardımcı olmak, derslerinde başarılı olmak ve kardeşleriyle iyi geçinmek gibi. Pelin Su, annesinin öğrettiklerini çok seviyordu ve her zaman ona öğütlerini dinlemeyi ve uygulamayı öğrendi. Bir gün, annesi Pelin Su'ya çok önemli bir haber verdi. "Pelin Su, senin bir kardeşin olacak," dedi. Pelin Su çok mutlu oldu. Ama aynı zamanda da biraz endişeliydi. Kardeşi doğduğunda ona nasıl yardım edeceğini bilmiyordu. Annesi Pelin Su'ya, "Kardeşin doğduğunda ona yardım etmek için birçok şey yapabilirsin. Örneğin onunla oyunlar oynayabilirsin, ona şarkılar söyleyebilirsin ve hatta ona bir şeyler öğretebilirsin," dedi. Pelin Su, annesinin söylediklerini çok iyi dinledi ve kardeşinin doğumunu sabırsızlıkla bekledi. Birkaç ay sonra kardeşi dünyaya geldi ve Pelin Su ona yardım etmek için elinden gelen her şeyi yaptı. Ona şarkılar söyledi, oyunlar oynadı ve hatta ona resimler çizdi. Kardeşinin yanında olmak, Pelin Su'yu çok mutlu ediyordu. Pelin Su'nun kardeşi büyüdükçe, ikisi de çok iyi arkadaş oldular. Pelin Su, kardeşine her zaman yardım edeceğine söz verdi ve bu sözünden hiç vazgeçmedi. Ona okumayı öğretti, bisiklete binmeyi öğretti ve onunla birlikte parka giderek güzel zamanlar geçirdi. Kardeşi de Pelin Su'ya çok düşkündü ve onunla birlikte olmaktan çok mutlu oluyordu. Bir gün, Pelin Su ve kardeşi parkta oynarken birden gökyüzü karardı ve yağmur başladı. Pelin Su kardeşini hemen kucağına aldı ve eve gitmek için yola koyuldular. Yağmurun altında koşarak eve geldiler ve anneleri onları kapıda karşıladı. Anneleri Pelin Su'ya, "Sen gerçekten çok iyi bir ablalık yapıyorsun," dedi. Pelin Su bu sözler karşısında çok mutlu oldu ve kardeşine daha da sıkı sarıldı. Pelin Su ve kardeşi birbirlerinin en iyi arkadaşı oldular. Pelin Su kardeşini her zaman korurdu ve onunla vakit geçirmekten büyük keyif alırdı. Kardeşi de Pelin Su'ya çok düşkündü ve onu örnek alırdı. Bir akşam, Pelin Su kardeşine masal anlatmaya başladı. Kardeşi, masalın her kelimesini dikkatle dinliyordu. Pelin Su, masalın sonunda kardeşine sordu, "Masalı sevdin mi?" Kardeşi, Pelin Su'ya sarılarak, "Evet, seninle birlikteyken her zaman çok mutluyum," dedi. Ve böylece Pelin Su ve kardeşi mutlu bir şekilde büyüdüler ve birbirlerine hep destek oldular.
Pelin Su, kardeşinin hayatındaki en önemli kişilerden biri oldu ve ona her zaman yardım etmeye devam etti. Annesinin öğrettiklerini uygulamayı öğrendiği için, Pelin Su'nun kardeşiyle olan ilişkisi her geçen gün daha da güçlendi. Birbirlerine verdikleri sevgi, her şeyin üstesinden gelebilecek kadar güçlüydü.